Aşk bir güneşe benzer, sönmez ateşe benzer. Aşkı bilmeyen insan tıpkı bir taşa benzer.
Bırak, kader yakışanı yaşatsın kardeş. Sen umudunu kaybetme. Her hayale dua yakışır. Yapıştır. Mesele koyun kuzu gütmek değil kardeş. Mesele ne biliyor musun? Kendimizi dağa taşa vurmak. İnsanlardan uzak durmak. Mesele bu işte.
Bizim her masada bir demimiz, her denizde bir gemimiz, her yürekte de bir ederimiz var. Ama sizin ne gidecek yeriniz ne de bir ederiniz var.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı vuracağım.
Kendimden başka kimseye dargın değilim. Ölürsem hakkım bir bana helal değil. Aynen dayı, o şarkı. Bir sigaram kaldı, içip kalkacağım.
Vay halıma, vay halıma, dağlarda yanmaz halıma.
Eğer bir sigara vermezsen bugün akşam kafama sıkacağım.
Tek sigarayla öyle mi?
Evet.